Gümüşün biraz artık yavaş yavaş hani sağ kenarında şu ana kadar ısınıyordu. Altın saha içinde golleri atıyordu. Altın tabii ki gene iyi oynamaya devam ediyor. Yani 2750'leri aşıp yeni zirveler gördü bugün itibariyle. Çarşamba günü biz çekiyoruz bu yayını. Ama gümüş de uzun yıllardan beri 2014'ten bu yana, yani 10 yıldan bu yana aşamadığı 32,5 baremini aştı ve orayı aştıktan sonra kuvvetli bir şekilde 35 bir sonraki önemli eşik değere yaklaştı. Şimdi burası aşıldığı takdirde kısa vadeli olarak şöyle bir denklem üzerinde duruluyor piyasalarda. Yani 2800'lere kadar, tabii şimdi altında bir hani 2730-40 arası bir Fibo direnci vardı. O 2685'in aşılmasıyla oluşan önceki hareketlerden faydalanarak bir impulse line ile beraber yaptığımız hesaplamayla varılması gereken yeri de aştıktan sonra bir yukarı ivme başladı. Herkese merhaba, ben Serdar Pazı. QNB Invest için hazırladığım yatırım gündemi programına hoş geldiniz. Haftanın genelinde bakıldığında vadeli işlem opsiyon piyasasında yaşananlar ön planda kalmaya devam ediyor. Borsa İstanbul'un yaşadığı geri çekilme sonrasında buna neden ne olabilir diye bakıldığında bir nedenselleştirme yapmak durumunda tabii piyasa ister istemez. Yabancı yatırımcının nispeten TL varlıklara daha mesafeli durduğu, özellikle ana para riski içeren hisse senedi gibi TL varlıklara daha mesafeli durduğu yadsınamaz bir gerçek. Hatta TL tahvil tarafında bile pozisyonlarda o yılın ikinci çeyreğinde gördüğümüz, gözlemlediğimiz haftalık bazda kuvvetli girişlerin dahi kalmadığını görüyoruz. Ama faiz farkından faydalanma ya da popüler tabirle carry trade amaçlı girişlerinde nispeten devam ettiğini bu noktada söylemek mümkün. Ama tabii bölgede jeopolitik riskler nedeniyle CDS risk priminin 270'lere 280'lere doğru geliyor olması da bakıldığında uzun vadeli Eurobondlarda dahil olmak üzere bir miktar risk iştahında bozulmaya yol açmış durumda. Peki hisse senetlerinde tek neden bu mu? Değil tabii ki. Bakıldığında şirketlerimizin finansalları gelmeye başladı ve 3. çeyrek itibariyle de enflasyon muhasebesinin etkileri, ekonomideki yavaşlamanın etkileri ister istemez gözlemleniyor ve herhalde son çeyrek kadar olmasa da en kötü çeyreklerden biri olmaya namzet bir bilanço sezonu. Şimdi Amerika'da da bizle paralel bir bilanço sezonu var ama orada şu ana kadar şirketler %80 itibariyle analist beklentilerin üzerinde karlar açıklamaya devam ediyorlar ve zaten S&P 500'ün de tarihi zirvelere gelmesinde bunun büyük bir etkisi, katkısı var. Bizde ise özellikle sanayi endeks, çünkü sanayi endeks bakıldığında toplam Borsa İstanbul'daki bütün şirketlerin %40'ına hemen hemen tekabül ediyor ve burada yüksek finansman maliyetinin, borçluluk oranı yüksek olan şirketlerin yazdıkları ciddi zararlar bu noktada önemli. Ve Para piyasası fonları tabii ki %50 ve üzerinde iç verim ile devam eden kısa vadeli borçlanma araçları içeren ve gecelik olarak fonlanan ve pay, hisse senedi vesaire gibi repo imkanlarını da kullanan para piyasası fonları ciddi şekilde bir yatırımcı ilgisini çekiyor. Yeni halka arzlara girmek amaçlı mevcut pozisyonlardan çıkışta vesaire var. Bunları üst üste koyduğumuz zaman ve tabii ki bakıldığında züccaciye dükkanındaki hani fili de söylemeden olmaz popüler tabirle gene. O da Viop'taki pozisyonlanma. İki tane büyük kurumun, hani bir yerli bir yabancı, toplam piyasadaki Ekim vade endeks kontratındaki toplam short pozisyonun %90'dan fazlasını taşıdığını görüyoruz. Bu tabii çeşitli bu noktada spekülasyonlar var. Yani bunların herhangi birini teyit etmek mümkün değil ama hani kısaca söylemek gerekirse bunun spot piyasada taşınan hisse senedi pozisyonuna karşı olduğu iddia ediliyor. Ya da diğer bir gelişen piyasada long, Türkiye'de short pozisyonun bir karşılığı olduğu ya da bu iki kurum üzerinde bunu değerlendirmenin çok doğru olmadığı, başka aynı fonların işlem yaptığı kurumlarda da paralel long pozisyonların taşındığına dair haber akışı var. Şu ana kadar tabii biliyorsunuz gelecek hafta Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla nispeten Ekim vadenin sonuna çok fazla sayıda işlem günü kalmadı. Hani bunu söylemek gerekiyor. Şimdi o kalan sınırlı gün sayısında bu kadar hani yüz binlerce kontrat büyüklüğünü bir sonraki vadeye taşımak söz konusu olmayacaksa bu yaşadığımız denklemin hedge'li olsun ya da olmasın bu vade ile kapanması ve Kasım Aralık ile beraber o normal alışık olduğumuz işte yıl sonunda biraz daha piyasayı iyi yerden kapatma çabasının hakim olduğu ve endeksin de gelişen ülkeler nezdinde bakıldığı zaman çok ciddi bir iskonto ile işlem görmesi, yani tarihsel ortalamaların çok daha altında bir iskonto oranıyla daha ucuz fiyatlanması bir toparlanma beraberinde getirebilir. Son çeyrekte işler şirketler namına bu kadar kötü olmayacak. Şimdi tabii bankalar tarafında özellikle yabancı kurumlardan gelen ve hedef fiyatları aşağı revize eden finansman tabii maliyetinin şirketler tarafındaki karşılığı bankalar tarafında da mevduatın daha yüksek maliyette, yani kaynak maliyetinin artıyor olması. Buna mukabil hani sizin plase ettiğiniz parayı işte kredi tarafındaki nispeten zayıf taleple beraber çok ciddi bir kar marjı kendinize bu noktada yaratamamanız olarak kısaca adlandırılabilir. Ama işte burada da dediğim gibi yani en kötünün fiyatlanmış olması ve Kasım Aralık'ta biraz daha toparlanmanın yüksek ihtimal olduğu noktasında bir senaryo şu an ağırlıklı olarak gözüküyor. İşte endeksin 8700'lerin biraz daha altına sarkması rağmen buralarda bir dip oluşumu sonrası 9200 ilk planda önemli. Orası aşıldıktan sonra da 10.000'e doğru yeni yıla girme emelinin endekste geçerli olabileceğini söyleyebiliriz. Global tarafta ise buna mukabil içeride yani Viop özelinde Borsa İstanbul'daki denklemi konuştuk. Global tarafta ise gümüşün biraz artık yavaş yavaş hani sağ kenarında şu ana kadar ısınıyordu. Altın saha içinde golleri atıyordu. Altın tabii ki gene iyi oynamaya devam ediyor. Yani 2750'leri aşıp yeni zirveler gördü bugün itibariyle. Çarşamba günü biz çekiyoruz bu yayını. Ama gümüş de uzun yıllardan beri 2014'ten bu yana yani 10 yıldan bu yana aşamadığı 32,5 baremini aştı ve orayı aştıktan sonra kuvvetli bir şekilde 35 bir sonraki önemli eşik değere yaklaştı. Şimdi burası aşıldığı takdirde kısa vadeli olarak şöyle bir denklem üzerinde duruluyor piyasalarda. Yani 2800'lere kadar tabii şimdi altında bir hani 2730-40 arası bir Fibo direnci vardı. O 2685'in aşılmasıyla oluşan önceki hareketlerden faydalanarak bir impulse line ile beraber yaptığımız hesaplamayla varılması gereken yeri de aştıktan sonra bir yukarı ivme başladı. Bu 2800'lere 2780 2800 bandına kadar devam edebilir gibi gözüküyor açıkçası. Şimdi burada normalde altın gümüş rasyosunu daha önce işte o 2011-2012 döneminde altının ve gümüşün tarihi zirve yenilediği dönemde altın 1900'leri, gümüş ise 50 dolar ons seviyesini görmüştü. Evet, yanlış duymadınız. 50 dolar ons seviyesini, yani oranın şu an itibariyle bakıldığında daha neredeyse 3'te 2'si nispetinde bir gümüş denklemi var. Ama tabii o zaman gümüş metaline olan endüstriyel taraftaki kullanım noktasındaki ihtiyaçlar çok daha farklıydı. İşte güneş panellerinde, elektrikli otomobillerin pillerinde vesaire çok daha fazla o emtiaya ihtiyaç duyuluyordu. Şimdi biraz daha teknolojinin ilerlemesiyle bu sınırlandı ama yine de piyasadaki, şimdi biz tabii ki özellikle Forex vesaire platformlarında belirli kaldıraçta hep vadeli taraftaki alım satım dengesi üzerinden bir okuma yapıyoruz. Ama tabii bir de bu değerli metallerin hani işte bir madenden çıkartılma, işlenme, bunun ne kadar talep gördüğü, işte ne kadarı ziynet, kuyum eşyası olarak, ne kadar endüstriyel kullanım alanı olarak vesaire. O açıdan da bir denklem var ve o tarafta talebin arza belirgin şekilde baskın çıktığı, arzın bu artan talebi karşılayamadığı, dolayısıyla bunun da fiyatlarda bir hani doğal yukarı yönde etki yarattığı üzerinden bahsetmek mümkün. Dolayısıyla 2800'lere doğru bir dolar ons bazında altın fiyatı ve 40'lara doğru, yani birbirine böldüğümüzde 70 civarında bir rasyoya bizi ulaştıracak gümüş fiyatıyla yılı tamamlama ihtimalimiz artıyor. Tabii ki sizlerin de bildiği gibi QNB Invest üzerinden de işte GMS TR fonu ile beraber çok düşük bir marj ile gümüşe yatırım yapmak ve bid ask, yani alım satım arasındaki makasın da oldukça sınırlı oldu. İşte T+2'de paranızın vesaire alındığı ya da verildiği bir seçenek var. Hani bu da piyasada böyle hareketli olunan dönemlerde. Çünkü dolar TL tarafında çok bir şey yaşanmıyor. Yani malumunuz yani gram TL bazında altın fiyatı 3000'i geçti vesaire ama bu tamamen dolar ons altın fiyatının katkısıyla beraber dolar TL 34.20'ler 25'ler civarında yataya yakın bir seyirde haftalardan beri ve Merkez Bankası'nın da nispeten yaptığı alımlarla burada duruyor. O olmasa yoksa demin bahsettiğim denklem, yani para piyasası fonuna geçmek için işte bakıldığında KKM'den dönüşler kısmen TL'ye giriyor. İşte yabancı yatırımcı kısmen içeri para sokuyor. Cari açık, yani içeride fonlanması gereken açık rakamı, finansman ihtiyacı oldukça azalmış durumda. Ödemeler dengesi nispeten daha dengeli bir noktadayız. Ekonomik aktivitenin de daralmasında bunun etkisi var. Dolayısıyla bu denklemde ancak bu değerli metal fiyatları yukarı giderse TL bazında da para kazanmak mümkün. Ama tabii şu ana kadar bakıldığında işte yıl başında 2000'lerden neredeyse 2800'lere dolar ons bazında altın fiyatının geldiğini görüyoruz. İşte gümüşte de hani 20'lere bayağı yaklaşıp hadi 25-26'lardan alalım biraz daha yılın ortasından. Oradan buraya bile %35, %41 yukarı yönde hareket olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun biraz daha ileri taşıyarak 40'lara doğru gelmesi 70 civarı bir altın gümüş rasyosu ile yılı tamamlamamız mümkün. Dolayısıyla portföylerde bunun nasıl bir çıkarımı olur diyecek olursanız altın ağırlığını azaltıp gümüş ağırlığını biraz daha arttırmak, toplam ağırlığı belki değiştirmeden belki bir miktar toplam portföyünüz içerisindeki ağırlığı da arttırarak ama tabii değerli metallerin ağırlığını çok da fazla, hani portföyün yarısından fazla vesaire boyutta olmaması gerektiğini sıklıkla yineliyoruz. Yani bunlar sizin normal yaptığınız yatırımların yanında işte bir miktar hedge, bir miktar getiri arttırıcı, yield enhancement dediğimiz noktada o işlevi görmesi üzerine portföyde bulunması gereken enstrümanlar. Ama şu an içinde bulunduğumuz dönem yılın sonuna kadar sanki biraz daha burayı diğer yatırım araçlarına, yatırım evrenindeki diğer enstrümanlara göre ön planda tutacakmış gibi gözüküyor. Evet, bugün sizler için hem Borsa İstanbul'daki yılın sonuna doğru giderken denklemi, vadeli işlem piyasasındaki gelişmeleri hem de değerli metal dünyasında altını ve gümüşü yorumlamaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum.